Seyirciler hem kendi çocuğu için hem de aynı durumda olan aileler için yola çıktı. Down sendromlu çocukların ailelerine yardım etti. Ev hanımı olan anne önce dernek kurdu, sonra iş hayatına atılıp bir rehabilitasyon merkezi açtı. Engelli oğlu sayesinde hayatının akışı değişen İlknur Cenkçi'nin hikayesi var sırada.
Hangisi çatal? Gel. Hadi bakalım, çatalları buraya koyuyoruz.
İlknur Cenkci, Burdur'da kendi halinde bir ev hanımıydı. 17 yıl önce dünyaya getirdiği oğlu hayatını değiştirdi. Down sendromlu bir çocuk sahibi olduğu için ilk zamanlar hayata küstü. Ancak bir doktorun kendisine yaptığı bir konuşma sayesinde hayata daha sıkı sarıldı.
Yani bunların bir hediye olduğunu, işte bizim bu konuda daha bilinçli olmamız gerektiğini, onlar için ne yapabileceğimizi düşünmemiz gerektiğini, bu tür güzel sözlerle beni hayata bağlanmama, kalkmama sebep oldu.
İlknur Cenkci bir yandan çocuğunu yetiştirdi, bir yandan kendisiyle aynı durumda olan aileleri buldu. Onlarla bir araya gelip bir dernek kurdu. Down sendromlu çocukların eğitim ihtiyacına da el attı. Burdur'da bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi kurdu. İş hayatına atıldı.
Ben bir evdeyken, hiçbir işimi yapamazken, çocuğuma bağımlıyken aldığım o destekle bir yerlere gelebildim. Bunu yapabildiğime inanıyorum. İşle beraber çocuğumla da daim ilgilendim.
İlknur Cenkci bir ev hanımı iken oğlu sayesinde bugün girişimci bir iş kadını.